Hepinize merhaba arkadaşlar. Hatırlarsanız bir önceki videoda ablamla birlikte balon tıraşı yapmıştık. O videoda size söylemiştim ben. Nasıl kalem tıraşla nasıl makyaj, göz altlarına sürülen makyaj nasıl yapılır? Yani evinizde o göz altlarını ve üstlerine sürülen hani böyle makyaj gibi bir şey var ya. Makyaj aleti mi demişti, neyse ne. Böyle gözaltı aleti mi bir şey mi? Böyle hani gözleriniz üstüne ve altına sürülür. O yoksa evinizde mesela düğüne gideceksiniz. Evinizde gözünüzü ondan süreceksiniz. Şuralara, şuralara. Ama yok. Bir baktınız mesela kaybolmuş. Sonra arkadaşlar bu benim videomdan yardım edebilirsiniz. Bunun için size gerekli olanları söylemiştim. Kalem ve Faber-Castell kalem. Şöyle. Faber-Castell. Durun. Şöyle göstereyim. Şöyle. Faber-Castell gördüğünüz gibi. Bir de şöyle. Nerede o? Şöyle bir tane kalem tıraş. Böyle bir kalem tıraş lazım bize. Arkadaşlar bu video için sadece sizden 20 beğeni istiyorum. 20 ya da aynen 25 beğeni istiyorum. 25 beğeni. 25 beğeni gelirse çok mutlu edersiniz beni. Yorumlarda yazmayı unutmayın ne istiyorsanız. Bu arada abone beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Şimdi bu kalem tıraşımızın şurada gördüğünüz bir tane şurada şey var ya, hani tornavidayla böyle sıkılmış. Heh, şu çivi gördünüz mü? Şu bak, şu beyaz şey. Heh, arkadaşlar onun şurada kalemimizin şu ucu var ya, şu ucu, ucunu böyle, pardon sesler, böyle ucuna geliyoruz ve bunu böyle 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 yapıyoruz. Buradan aşağıya bak, toz gibi bir şeyler düşüyor arkadaşlar. Biraz böyle yapın siz, yapın yapın yapın. Biraz yapalım, bekleyin. Ay, elime de bulaştı. Neyse bir şey olmaz. Biraz daha yapın. Çok kolay zaten bunu yapmak. Ben de dün keşfettim. Başka birisi de keşfetmiş olabilir. Bilmiyorum, ben böyle keşfettim. Anam kırıldı, içine kaldı. Ay çıktı.
Kırıldı. Neyse arkadaşlar. Burada tozlar oluşuyor. Gördünüz mü? Toz oluştu. Şurada bak, siyah siyah. Onu elinize alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Siyah bir renk oluştu. Bakın arkadaşlar. Durun. Gözünüzün altını sürünce gördünüz mü arkadaşlar? İsterseniz bunlar gerçekten kızlara çekilmiş ayrı bir video. Bir gözümden sileyim. Neyse ben silerim sonra. Bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar, yerdeki o döktüğünüz tozları alıp gözünüze sürebiliyorsunuz. Tabii yoksa. Arkadaşlar bunu eğer siyah istemiyorsunuz belki şunu yapabilirsiniz. Nasıl desem ya, tam uyduramadım. Neyse, yorum açıklamada belki yazarım. Şimdi aklıma gelmiyor. İşte siyah gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Siyah. Bunu gözünüze sürerseniz zaten makyaj gibi oluyor. Göz altları ve üstü. Bir daha yapalım. Sonra videoyu bitireyim. Biraz yontmam lazım. Ucu kalmadı. Kırıldı ucu. Yontayım şöyle. Tam yeter. Sonra şuraya bir daha göstereyim. Görmeyenler olmayabilir. Şurada arkadaşlar, şurada bir delik var ya. Şu çivi gibi. Onun kalemimizin şu ucunu onun içine sokuyoruz yani şöyle. Sonra bunu böyle şöyle yapıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Buradan tozlar dökülüyor arkadaşlar. Tozlar dökülmeye başlıyor. Bu zaten bunun hiçbir zararı yok. Makyajdan bile zararlı değil. Zaten bu kalem, biliriz kalem. Kalemden bir zarar gelmez size. Bu hiçbir zararı yok. Makyajlarına zararlı zaten, zararlı makyajlar. Cildinize zarar verir. Böyle yapıyorsunuz. Evet, ben de biraz oldu, çok uğraşmayacağım. Böyle alıyorsunuz elinize. Gördüğünüz gibi benim elimde siyah bir şey oluştu. Simsiyah oluyor. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Çok çirkin oldum. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Genellikle ben bunları erkekler için çekmiyorum. Çünkü erkekler yapmayacak, makyaj yapmazsınız zaten siz. Erkekler niye yapsın? Bu kızlar için ayrı çekilmiş bir video olacak. Ama erkekler de nasıl mesela izleyip kardeşlerini falan söyleyebilir. Benim için fark etmez. Sizin ne istiyorsanız tabii. Beğenmeyi ve abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.